Aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Yine çok güzel, mübarek bir dua var. İnşallah bu duayı şimdi sizlerle paylaşacağım. Duaya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Evet, şimdi dua vakti. Amin. Allah'ım, mağfiretine yönelmiş, affını umarak yola koyulmuşum. Lütuf ve keremine güvenerek günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Ancak mağfiretini gerektirecek bir şeyim, affını hak edeceğim bir amelim yok. Sadece senin fazl-u keremine güvenebilirim. O halde Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve fazl-u keremini benden esirgeme. Allah'ım, dilime kullarının hidayetine vesile olacak sözleri cari kıl. Bana takvayı ilham et. Beni en temiz şeye muvaffak et ve en beğenilen işe ata. Allah'ım, beni örnek yola sevk et. Dinin üzere ölüp, dinin üzere dirilmeyi hakkımda kararlaştır. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve beni ifrat ve tefrite düşmekten koru. İtidalli olmaya muvaffak et. Beni dürüstlük ehlinden, doğruluk kılavuzlarından ve salih kullarından kıl. Kıyamette felahı ve cehennemden kurtuluşu bana nasip eyle. Allah'ım, kurtuluşuma sebep olacak şeyi kendin için benden al. Islah olmama vesile olacak şeyi de bırak bana kalsın. Senin koruman olmazsa hiç şüphesiz ben helak olurum. Allah'ım, üzüldüğüm zaman hazırlığım sensin. Mahrum edildiğim zaman ihsanını umacağım sensin. Gamlanıp kederlendiğim zaman imdada çağıracağım sensin. Kaybedilenin yerini dolduracak, bozulanı düzeltecek ve hoşlanmadığını değiştirecek olan senin yanındadır. O, hal, <clears throat> o halde beladan önce afiyeti, istemeden önce zenginliği, sapıklıktan önce hidayeti lütfet bana. Kulların eziyetlerine karşı bana yet. Kıyamet gününün emniyetini bana ihsan et ve irşat, doğruya ve kemale iletme görevini iyice yerine getirmeye muvaffak et beni.
Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve lütfunla tüm kötülükleri benden uzaklaştır. Nimetinle beni besle, kereminle beni ıslah et, ihsanınla beni tedavi et, rahmetinin gölgesine al beni, rızanla kuşat beni. İşler karıştığı zaman en doğrusunu, ameller benzeştiği zaman en temizini yapmaya, yollar çeliştiği zaman en beğenilmişini seçmeye muvaffak et beni. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve bana ihtiyaçsızlık tacını giydir. Beni üstlendiğim görevlerin layıkıyla yerine getirmeye muvaffak et ya Rabbi. Bana gerçek hidayeti merhamet et. Zenginlikle azdırma beni, güzel bir yaşantı nasip eyle bana. Yaşantımı zorluklarla dolu bir yaşantı kılma ve duamı geri çevirme Allah'ım. Çünkü ben senin karşında birini tanımıyor, seninle birlikte birini çağırmıyorum. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve israf etmeme engel ol. Rızkımı zayi olmaktan koru. Malımı bereketlendirerek çoğalt ve ondan infak ettiklerim hususunda iyilik etmenin yolunu göster bana. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve para kazanmanın zorluklarına karşı bana yet. Hesaba katmadığım, sanmadığım yollardan rızkımı ver. Rızık peşinde koşarak ibadetinden geri kalmayayım. Geçimimi sağlamak için vebal altına girmeyeyim. Allah'ım, kudretinle aradığımı bana ver ve izzetinle korktuğumu başıma getirme ya Rabbi. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve rızkımı bol ederek haysiyetimi koru. Rızkımı daraltarak rızıklarını senden alan kimselerden rızık isteme, kötü insanlardan bağış talebinde bulunma bayalığına düşüp verenleri övme, esirgenleri yerme durumunda bırakma beni. Çünkü gerçekte veren de esirgeyen de sensin, onlar değil. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve sana ibadette yararlanacağım sıhhat, dünyaya meyilsizlikte faydalanacağım boş vakit, amele dönüştüreceğim ilim ve itidalli olmamı sağlayacak takva ver bana. Allah'ım, ömrümü affınla sona erdir. Emelimi rahmetini ummaya yönelik kıl. Rızana ulaşma yollarını benim için kolaylaştır ve bütün hallerimde amelimi güzelleştir ya Rabbi.
Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline salat eyle ve gaflet ettiğim zamanlarda seni anmak için beni uyar. Mühlet verdiğin günlerde dünya hayatında beni sana itaatte kullan. Sevgine doğru düz bir yol göster bana. O yolda yürümekle dünya ve ahiret hayrını tas tamam ver bana. Allah'ım, Muhammed aleyhisselam ve âline ondan önce yarattıklarından herhangi birine ettiğin ve ondan sonra herhangi birine edeceğin en üstün salat ile salat eyle. Dünyada bize güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve rahmetinle bizleri cehennem azabından koru ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün dostlarımızı sen nar-ı cehiminde yakma. Cehennem ateşinin o tarifsiz azabını, acısını hiçbirimize tattırma ya Rabbi. Ya Rabbi, ahiret yurdunda bizi cennete aldığın, cennet için seçtiğin kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri bu dünyadayken cennetle müjdelendirip cennetlik yazılanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızda olup da duamıza amin diyen bütün dostlarımızı sen bu dünyada cennetlik olarak yazdığın kullar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızı izleyip duamıza amin diyen bütün dostlarımızı her türlü felaketlerden koru, her türlü ahiret, fit, ahir zaman fitnelerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızı izleyip de duamıza amin diyen bütün dostlarımızın günahlarını affet, işlerini düzelt. Sağını nur eyle, solunu nur eyle, bütün bedenlerini ve ruhlarını nur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu an bu yayınımızı izleyip duamıza amin diyen bütün dostlarımızı içinde bulundukları sıkıntılı durumlardan kurtar. Hastaysalar acil şifalar ihsan buyur ya Rabbi. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. Ee, İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın muhteşem bir duası. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten her cümlesi fevkalade. Rabbim kendisinden razı olsun inşallah. İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın ruhu içinde bir Fatiha okuyun birazdan yayını sona erdirince inşallah. Evet, bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Instagram'dan takip etmek isteyenler de kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Buna dikkat edin inşallah. Hepinizi beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.